Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Refah sınır kapısından geçen 26 hasta ile 13 refakatçi ile beraber toplam 39 kişi Türkiye'ye getirildi. Ankara'ya inen uçaklardaki hastalar tedavi edilmek üzere şehir hastanelerine sevk edildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, İsrail'in ağır bombardıman ve abluka altında tuttuğu Gazze'ye gönderilen sağlık yardımlarının koordinasyonu ve Gazze'deki kanser hastalarının Türkiye'ye getirilmesi konularını görüşmek üzere Mısır'ın başkenti Kahire'ye gitti. Burada açıklamalarda bulunan Bakan Koca, Gazze'den başta çocukların ve kanser hastalarının önce Mısır'daki Şeyh Züveyd ve El Ariş hastanelerine nakledilmesinin, ikinci etapta ise duruma uygun olan hastaların ambulans uçakla Türkiye'ye getirilmesinin planlandığını bildirdi. Mısırlı mevkidaşıyla Nasır Kanser Enstitüsü Hastanesi'ne geçerek Gazze'den getirilen yaralıları tek tek ziyaret eden Bakan Koca, konuyla ilgili gazetecilere açıklamalarda bulundu. Mısır'ın El Ariş Havalimanı'ndan hareket eden uçaklar, Ankara Esenboğa Havalimanı'na indi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da hastalarla birlikte Mısır'dan Ankara'ya döndü. İsrail'in saldırısı altındaki Gazze'den çıkarılarak, Cumhurbaşkanlığına ve Milli Savunma Bakanlığı'na ait uçaklara yerleştirilen hastaları, Esenboğa Havalimanı'nda sağlık ekipleri karşıladı. Uçaklardan ambulanslara nakledilen hastaların tedavilerinin Bilkent Şehir Hastanesi'nde yürütüleceği öğrenildi. Hastaların sağlık durumunu yolculuk boyunca Türkiye'den getirilen 9 kişilik uzman sağlık personeli takip etti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca havalimanında bir açıklama yaptı. Bakan Koca'nın açıklamasından öne çıkanlar şu şekilde: 7 Ekim tarihinde Gazze'de başlayan insanlık dramı ile ilgili Cumhurbaşkanımız riyasetinde tüm birimlerimizde Gazze'li kardeşlerimizin yanında olmaya çalıştık. Sürecin ilk gününden itibaren birçok kez görüşmeler gerçekleştirdik. 22 Ekim'de bakanlığımdan 20 kişilik bir ekibi ivedilikle bölgeye gönderdik. Tüm bunlarla birlikte devletimiz 10 kargo uçağı ve bir gemiyle 8 Sahra Hastanesi, 20 ambulans, küvozler ve jeneratörlerin bulunduğu 666 tonluk yardımı Gazze'li kardeşlerimize kullanılmak üzere Mısır'a ulaştırdık. Tedavi imkanından tümüyle yoksun kalan hastaların ülkemize getirilmesine yönelik olarak teknik sağlık ekibi oluşturduk. Bu süreçte daha önce oluşturduğumuz bu ekibinin yoğun çalışmalarıyla Gazze'deki kanser hastalarının Mısır'a geçirilmesi konusunda mutabık kaldık. Günün erken saatlerinde Türkiye'den hareket ederek önce başkent Kahire'de Gaffar ile ikili bir görüşme gerçekleştirdim ve Gazze'li hastaların tedavi gördüğü iki farklı hastaneyi ziyaret ettik.
Uluslararası sağlık diplomasisi sonucunda 27 hasta ile 13 refakatçının Türkiye'ye getirilmesiyle önemli bir adım attığımıza inanıyoruz. Mısır'ın gemiyle yardım göndermesine izin verdiği ve Refah'tan hasta transferine izin verdiği ilk ülke Türkiye'dir. Yardımlarımız artarak devam edecektir. Kardeşlerimizin tedavilerine Ankara'da şehir hastanemizde devam edilecektir. Gazze'de ilgili noktalarda ve aynı zamanda Mısır tarafında Sahra hastanelerinin kurulması ve bu hastanelerde Mısırlı dostlarımızla hizmet verilmesi noktasında önemli bir yol kat ettik. Türkiye her zaman adaletin hakkın sesi olmaya, dostunu iyi ve kötü günde yalnız bırakmamaya devam edecektir. Gönderdiğimiz Sahra hastanelerini erken dönemde uygun yerlere kurmak istiyoruz. Bununla ilgili koordinasyon ekibi çalışmalarını yürütmektedir. 20 kişilik bir ekip göndermiştik, Türkiye'den yeni ekip gönderiyoruz. Başta plastik cerrahi olmak üzere bir ekip çalışılıyor. Önümüzdeki günlerde doktor arkadaşlarımız da takviye edilecek. Gelen hastaların hepsi kanser hastası. Özellikle bizim Filistin-Türkiye Dostluk Hastanesi'nde takibi yapılan hastalar da var. Sadece bir hastamız kemik iliği yapılmak üzere getiriliyor. 15 yaşında bir kardeşimiz. Prematüre bebekleri de getirmek istediğimizi ve bununla ilgili her türlü talebi karşılayabileceğimizi ifade ettik. Bununla ilgili de görüşmelerimiz devam ediyor. Mısır üzerinden başka bir ülkeye herhangi bir hasta gönderimi olmadı. İlk defa bugün bu hastalar Türkiye'ye getirildi. Mısır Sağlık Bakanı Halid Abdülgaffar, İsrail'in abluka ve yoğun saldırıları altındaki Gazze şeridine tıbbi desteklerinden dolayı Türkiye hükümetine ve halkına teşekkür etti. Abdülgaffar, Mısır'daki Nasır Araştırma Enstitüsü Hastanesi'nde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile ortak basın toplantısı düzenledi. Türkiye ile Mısır arasında yüzyıllara dayanan kardeşlik ilişkileri olduğunu vurgulayan Abdülgaffar, Gazze şeridine tıbbi destekler konusunda Türk mevkidaşı Koca ile sürekli iletişim halinde olduklarını söyledi. Koca'nın Mısır'a ziyaretinin de Gazze şeridinde olayların başladığı günden beri sürdürdükleri işbirliğin göstergesi olduğunu dile getiren Abdülgaffar, şunları kaydetti. Filistinli kardeşlerimizin canını kurtarmak için sağladıkları tıbbi destek ve ilgilerinden dolayı Türk devletine, hükümetine ve halkına teşekkür ediyorum. Nitekim Türkiye, Gazze şeridine tıbbi yardım göndermek için Mısır ile iletişim geçen ülkelerin başında geliyor. Ayrıca Mısır'ın Ariş kentindeki hastanelerde yaralılara tedavi hizmeti veren Türk doktorlar da var.
Gazze'ye yardım için tüm maddi ve beşeri imkanları seferber etmek üzere Türkiye ile Mısır arasında mükemmel bir işbirliği olduğunu vurgulayan Abdülgaffar, Mısır'ın Gazze'deki kanser hastaları için harcadığı çabalarında altını çizdi. Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi'nin verdiği talimatlar doğrultusunda Gazze'den tüm hasta ve yaralıları kabul etmeye hazır olduklarını aktaran Abdülgaffar, uluslararası örgütlerin verilerine göre Gazze'de İsrail saldırılarında öldürülen Filistinlilerin sayısının 11 bini aştığını, yaklaşık 28 bin kişinin de yaralandığını hatırlattı. Bu süreçte geçen hafta hem İsrail hem de Mısır Sağlık Bakanı ile görüştüğünü aktaran Fahrettin Koca, şöyle devam etti. İsrail saldırıları sonucu Gazze Türk Dostluk Hastanesi kullanılamaz hale geldiği için tedavi imkanından tümüyle yoksun kalan kanser hastaları başta olmak üzere hastaların ülkemize getirilmesine yönelik olarak teknik heyetlerden oluşan Sağlık Koordinasyon Ekibi oluşturduk. 14 Kasım'da Mısır Sağlık Bakanı'yla bir video konferans görüşmesi gerçekleştirdim. Bu süreçte daha önce oluşturduğumuz Sağlık Koordinasyon Ekibi'nin yoğun çalışmaları sonucunda, Gazze'de bulunan kanser hastalarının Refah sınır kapısı üzerinden Mısır'a geçmesi konusunda mutabık kaldık. Günün erken saatlerinde Türkiye'den hareket ederek önce başkent Kahire'de değerli meslektaşım Sayın Gaffar ile ikili bir görüşme gerçekleştirdim. Gazze'li hastaların tedavi gördüğü, birisi çocuk hastanesi olmak üzere iki farklı hastaneyi ziyaret ettik. Öğleden sonra ise Refah sınır kapısına yakın bölgede bulunan El Ariş kentindeki hastaneyi ziyaret ederek Gazze'li kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerinde bulunduk. Uluslararası sağlık diplomasisi ve sahada yürüttüğümüz çalışmalar sonucunda 27 hasta ile 13 refakatçinin Cumhurbaşkanlığımıza ve Milli Savunma Bakanlığımıza ait uçaklarla Türkiye'ye getirilmesiyle önemli bir adım attığımıza inanıyoruz.